Merhaba arkadaşlar. Elektrokimya dersimizin ikinci kısmına hoş geldiniz. Bu dersimiz 21. dersimiz olacak. Bu dersimizde elektrotlar üzerinde bir malzeme birikmesi, elektroliz gibi konuları işleyeceğiz. Ama öncelikle 20. dersimizi izlemenizi tavsiye ederim. Elektrokimya 1. dersimiz. Şimdi sorularla devam edelim. Bakır 2 nitrat, gümüş nitrat ve çinko nitrat çözeltileri arkadaşlar elektrotlarla bağlanmıştır. 10 gram bakır biriktiği durumda kaç gram gümüş ve çinko birikir diye soruyor bize. Yani 10 gram bakır biriktiğinde kaç gram gümüş ve çinko birikir diye soruyor. Ayrıca şurası çinko 3 olacak. Çünkü biliyorsunuz eksi 1'dir nitrat. Şöyle eksi 1. Çinko artı 1 olacak tabii ki. Çinko nitrat. Yine aynı şekilde eksi 1 artı 1. Nitrat eksi 1 burada da ama eksi 1 2 tane eksi 2. O yüzden bakır artı 2 diye okunur arkadaşlar. Bakır 2 nitrat denir. Şimdi devam edelim. Şimdi 10 gram bakır birikmesi için burada biz ne kadar coulomb yük gerektiğini bulmamız lazım öncelikle bizim. Onu da şöyle yapacağız. Tabii burada denklemimizi de vermiş. Bakın 1 mol bakır oluşması için 2 mol elektron kullanıyoruz. Şimdi o halde bir bakalım. 10 gram bakır. 10 gram bakır. Bakırın mol ağırlığı 63,5 gram arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım. 63,5 gram 1 mol. Yani 1 mol bakır 63,5 gram geliyor. Biz 10 gram istiyoruz birikmesine. O yüzden gramlar birbirini götürdüğünde elimizde sadece bakır kalacak. 1 mol bakır. Şimdi bu böyle. Şimdi 1 mol bakırı götüreceğiz arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. 1 mol bakır oluşması için 1 mol bakır oluşması için 2 mol elektrona ihtiyacımız var. 2 mol elektron. Şimdi buranın birimi ne oldu? Buranın birimi, bakın şöyle göstereyim onu. Şunlar götürür birbirine. İnce bir kalem alalım. Şunlar götürür birbirine. Mol elektron götürmez, pardon.
Mol bakır götürdü. Gram götürdü. Şu an elimizde 2 mol elektron var. 2 mol elektron. Peki bizden ne istiyor? Öncelikle yükü bulmamızı istiyor. Öncelikle yükü bulalım ki daha sonraki durumlarda gümüş ve çinko birikmesini bulacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman öncelikle yükü bulmamız için mol elektronu götürmem lazım şimdi. 1 mol elektron kaç kulomptu? Kulomba geçiyorum. 1 mol elektron 96.500 96.500 coulomb. Coulomb. Coulomb amper saniyede ve yük miktarını bize gösteriyordu arkadaşlar. Şimdi yük miktarını bulduk. Yani 10 gram birikmesi için ne kadar yük geçmiş? Şimdi bunlar birbirine bağlandığı için hepsi aynı yük miktarı geçiyor. Bakırda 10 gram birikmiş. Bakın bu hesabı yaptığımız zaman bakın şuradan moller de gitsin. Mol elektronlar da gitsin. Buradaki çarpma işlemlerini yaptığımız zaman şu olayı. Burası arkadaşlar 303 30.394 bulmuşum. 30.394 bulmuşum. 30.394 coulomb. Coulomb yük. Bu kadar yük geçtiğinde 10 gram bakır birikecek. Peki şimdi bana ne soruyor? Gümüş ve çinko ne kadar birikmiş diye soruyor. Şimdi gümüş ve çinkonun ne kadar biriktiğini bulmam için ne yapmam lazım? Coulomb'tan başlayacağım bu sefer. Çünkü elimde bir veri var şu anda. O veri de coulomb arkadaşlar. 30.394 coulomb. Bu kadar bir akım geçmiş. Bu kadar bir yük miktarı geçmiş. Akım değil. Amper çarpı saniyeydi. Hatırlarsanız. Akım saniye. Şimdi bakalım bu kadar yük geçmiş. Peki 1 mol ne kadar? 1 mol elektron. 1 mol elektron. Şunun birimi coulomb. C diye kısaltıyorum artık. 1 mol elektron 96.500 coulomb. Coulomb'lar buradan birbirini götürecek. Elimde mol elektron kalacak. Peki şimdi denkleme bakalım. 1 mol gümüş birikmesi için 1 mol elektron lazım. O halde bakalım şimdi. 1 mol gümüş, 1 mol gümüş için 1 mol elektron lazım.
Mol elektronlar da birbirine götürür. Sadece ne kalır? Burada 1 mol gümüş kalır şimdi. Peki 1 mol gümüşün ağırlığı ne kadar? 108 gram. Şimdi buradan mol gümüş götürmem lazım. Çünkü ben ne istiyorum? Kaç gram gümüş biriktiğini istiyorum. Şimdi götürelim hadi. Nasıl götüreceğiz? Şuraya 1 mol gümüşün kaç gram geldiğini yazarsak eğer 1 mol gümüş işte yukarıdan bakalım 108 gram geliyor. 108 gram. Bu durumda da yine şöyle yapayım. Mol gümüşler birbirini götürdü. Geriye sadece gram kaldı. Neyin gramı? Gümüşün gramı. Gümüş kaç gram kalmış elimde? Yani kaç gram birikmiş gümüş elektrot üzerinde. Şimdi bakalım. Gram. Hatta şöyle yazayım. Gram gümüş. Gram gümüş. Zaten bunu soruyordu bana soruda. Bir de çinkoyu bulacağız şimdi. Bu hesabı yaptığınızda arkadaşlar ben daha önceden yapmışım. 340 gram burası. 340 gram gümüş birikmiş. Yani 10 gram bakır birikirken 340 gram gümüş birikmiş arkadaşlar. Evet. Bir hata var mı diye bakalım. Hadi beraber yapalım bunu. Çünkü rakam biraz çok geldi bana. Bakalım. 30.394 coulomb. Bunu bölüyorduk normal 96.500 coulomba. Ondan sonra bunu 108 ile çarpıyorduk. 108 gramdı. Evet. Bir yanlışlık var. Bir daha yapacağım. Bir daha yapalım. 30 394 bölü 96.500 çarpı 108 diyeceğiz buraya. Evet, 34'müş arkadaşlar. 340 değilmiş. Yanlışımızı gördük. İyi ki gördük. Hadi gidelim tekrar geri. Şöyle çıkalım buradan.
Şunu sileceğiz. Ama anladım bakın. Şurada bakın burası 1'e 2, yani burası 1'e 3 gibi. Bunun da aynı şekilde 1'e 3 olması lazım. O yüzden 34 gram birikmiş arkadaşlar. Burayı ben yanlış yapmışım. Şimdi gördüm. Şimdi devam edelim. Bu sefer de çinkoyu bulacağız. Çinkoyu nasıl buluruz? Onu da başka bir kalemle alalım. Çinkoyu da yine aynı. Yükümüz aynı. Devreler birbirine bağlanmış ya. O yüzden hepsinden bu kadar coulomb yük geçiyor. Coulomb. Peki şuraya bakalım şimdi. Çinko için 1 mol çinko için 2 mol elektron lazım. Çünkü çinko iyonu, bu iyondur burası her biri için. 2 elektron alarak çinko katısına dönüşüyor. Bunların hepsi de katıdır arkadaşlar. Yani çözelti içerisindeki iyon 2 mol elektron alarak katıya dönüşüyor. Bunun için gümüşte 1 iken çinkoda 2 tane. O zaman buraya yazalım şimdi. 1 mol elektron için kaç coulomb lazımdı? 96.500. 96.500 coulomb. Coulomblar birbirini götürdü. 1 mol şey için 1 mol çinko için çinko biriktiriyoruz çünkü. Çinkonun gramını bulacağız. 1 mol çinko için 2 mol elektron lazım. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Yani çünkü şu birimler birbirini götürsün istiyoruz arkadaşlar. Bu birimler birbirini götürsün. Bizim kafamız karışmasın. Rahat bir şekilde bulalım. Mol elektronla mol elektron birbirini götürsün. Coulomb'la birbirini götürsün. Şimdi de mol çinko ile götüreceğiz. Nasıl götüreceğiz? Çinkonun 1 molünün kaç gram olduğuna eğer buraya yazarsak onu da götürmüş oluruz. Hadi bakalım ona da 65,4 imiş. 65,4 işte burada. Bunu da yazalım. Şöyle biraz aşağı ineyim. 1 mol çinko. Mol çinkolar birbirini götürecek. Bakın burada götürdü. Bu da götürdü. Kaç? 65,4 gram. Bana ne kaldı sadece? Gram çinko kaldı elimde. Dolayısıyla bu hesabı yaptığınızda da 10,3 bulmuşum ben. Doğru. 10,3 gram. Gram çinko birikmiş oldu. Bu sorumuz şimdi bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki soruya geçelim. Yani burada ne yaptık? Birbirine bağlanan devrelerde bakırda 10 gram biriktiği durumda kaç coulomb geçtiğini bulduk önce devreden. Kaç kulompluk bir elektrik yükü geçmiş ki 10 gram birikmiş, onu bulduk. Sonra geçen yük aynı olduğu için gümüşle çinkodaki biriken miktarları bulduk. İşte burada 34'tü, burada da 10,3 gramdı çinko. Devam edelim.
Şimdi bu sorumuz elektrolizle alakalı bir soru arkadaşlar. Elektrolizle, suyun elektroliziyle hidrojen gazı ve oksijen gazı üretmekle alakalı. Şimdi şuraya bakalım. Burada çözeltimiz var. Suyun elektrolitik bir çözelti var. Yani bunun suyun içinde iyonlaşma durumlarının olduğunu gösterir arkadaşlar bize. Suyun içinde iyonların olduğunu söyler. Şimdi katot elektroliz olayı nedir arkadaşlar? Hidrojen, yani suyun H2O'nun bir elektrik sayesinde, yani elektrik uygulanarak hidrojen gazı ve de oksijen gazına dönmesi demektir arkadaşlar. Hidrojen gazı ve de oksijen gazına dönmesi demektir. Şimdi bakalım. Hidrojen nedir? Bu arada artıdır değil mi? Oksijen eksidir. Daha önceki derslerimizden hatırlayacağınız gibi katotta katyonlar toplanırdı arkadaşlar. Katyon demek artı demekti. Anotta da anyonlar toplanırdı. Anyon da eksi demekti. Anyon. Şimdi o zaman katotta hidrojen artı toplanacak ve anotta da oksijen eksi toplanacak. O zaman hidrojen çıkışı nereden olacak? Hidrojen çıkışı katottan olacak. Oksijen çıkışı da anottan olacak. O halde şunu şöyle yazalım. Farklı bir kalem alayım şuradan. Turuncu olsun bu sefer. Katot yazalım buraya. Katottaki denklemi yazmamız lazım. Nasıl bir denklem bizi bekliyor katotta? Su başlıyor. Su ile geliyoruz. Gaz çıkışı olacak arkadaşlar. H2 gazı. Yani hidrojen gazı. Gaz yazıyorum altına. Buradan ayrıca oksijen de olacak değil mi? Çünkü burada oksijen var. Burada da olması lazım. Ama oksijen tek başına duramaz. Oksijen OH şeklinde durur. OH eksidir. OH eksi şeklinde durur. Şimdi buraya bakalım. İki tane hidrojen, iki tane hidrojen, bir tane oksijen, bir tane oksijen. Ama burada bir tane daha hidrojen var. Denklem denkleşmedi. Ama eğer şuraya bir 2 koyarsam, bakın şöyle 2 hidrojen koyarsam eğer, tabi burası H2 olmayacak. Ne olacak? Burada bir şey olmayacak. Onu geri alalım. Çünkü 2 hidrojen burada da bakın burası 4 etti. Burada 2 hidrojen var. 2 de burada olacak. Onu da yazalım. 2 de burada olacak. Denklemimiz bu şekilde olacak katotta. Yalnız yük denkliğine de bakmamız lazım. Bakın 2 eksi 1, burası eksi 2 yükü var buranın. Burada da eksi 2 olması için buraya artı 2 elektron yazacağız. Artı 2 elektron yazacağız ki burada katotta hatırlarsanız ne oluyordu? Elektron katotta alıyordu.
Katotta alarak indirgeniyordu arkadaşlar. Burada mesela hidrojen kaç değerlikli? Artı 1 değerlikli hidrojen. Burada 0. Yani indirgenmiş. Peki hemen anoda bakalım. Anotta nasıl bir durumumuz var? Dolayısıyla katotta hidrojen gazı çıkışı oluyor. Şimdi anoda bakalım. Anodumuzda yine suyla başlayacağız. H2O. Bu sefer ne olacak? O2 gazı çıkacak. Nereden biliyorsun O2 gazının çıktığını? Az önce açıkladık işte O2 gazının nasıl çıktığını. Oksijenler anotta toplanıyordu. Oksijenler eksi değerlikliydi, anyonlardı. Anyonlar anota giderdi. O yüzden anota gittiği için anotta çıkacaktı ve O2 gazı olacaktı. Tamam, şimdi denklemi denkleştirelim. Burada oksijen var. Buraya bir hidrojen lazım. Hidrojen tek başına durur mu? Evet durur, oksijen gibi değil. H artı. Şimdi denklemi denkleştireceğiz. Burada O2 var. Burada bir şey var mı? Sadece O var. Olur mu? Olmaz. Buraya 2 koyacağız. Oksijenler denkleşti. Şimdi burada 4 tane hidrojen var. Burada bir tane var. O zaman buraya 4 koyacağız. Şimdi iyon denkliğine bakacağız. Bakın burada arkadaşlar 4 çarpı artı 1'den 4 artı 4 var burada. Ama burada da olması lazım. Peki buraya nasıl yapacağız? Buraya elektron mu ekleyeceğiz? Hayır, buraya elektron ekleyemeyiz. Buraya ekleriz arkadaşlar. Onu da şuraya göstereyim. Şöyle artı 4 elektron. Artı 4, eksi 4. Burası da 0, burası da 0. Yükü. Şimdi denkleşti. O halde bakıyorum. Şunu alabileceğim galiba. Şöyle alayım daha iyi olacak. Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar bir daha alacağım. Olmadı çünkü o yakışmadı oraya. Şuraya koyacağım. Şimdi oksijen gazı, 1 mol oksijen gazı çıkması için 4 mol elektron harcıyorum. Fakat burada 1 mol hidrojen gazı çıkması için 2 mol elektron harcıyorum. Şimdi olayı gördük. Olay burada çözüldü. Şimdi hesaplarımıza bakalım. Bizden ne istiyor? Önce çözeltiden geçen yük miktarını istiyor. Yük miktarı nedir? Coulomb. Coulomb amper çarpı saniye. Amperimiz 4 amper. Saniyemizde 10 saati çevireceğiz. Hadi çevirelim.
Şöyle yazalım. Coulomb eşittir amper çarpı saniye. Amper çarpı zaman. Amperimiz 4 amper. Saatimiz 10 saat 60 dakika her bir saat ve de 60 saniye. Bu işlemi yaptığınız zaman buranın amper saniye biriminden yani coulomb biriminden 144.000 coulomb olduğunu göreceğiz arkadaşlar. 144.000 coulomb. Bu hesabı niye yaptım? Bu hesabı yaptım çünkü Coulomb'tan 1 mol elektron kaç coulomb'tu? 96.500'dü. Ben 4 mol elektron kullanmıştım. İşte onu yapabilmek için. Şimdi o zaman yapalım o hesabı da. Hemen yapıyorum. 14.400 coulomb. Coulomb'u kısaltıyorum. 1 mol elektron 1 mol elektron 96.500 coulomb. Coulomb'lar götürdü. Peki 1 mol hidrojen çıkması için öncelikle hidrojen yapalım. Hidrojen çıkması için 1 mol hidrojen çıkması için 2 mol elektrona ihtiyacım vardı. O halde yazalım. 2 mol elektron, 1 mol hidrojen. 1 mol hidrojen çıkması için mole yazıyorum. İngilizceden alışmış marka 1 mol, 1 mol hidrojen. Mol elektronlar birbirini götürdü. Sadece 1 mol hidrojen kaldı. 1 mol hidrojen kaç gram? Benden ne istiyor? Gram istemiyor bu sefer. Bakın çok dikkat edin. Bu sefer benden ne istiyor? Kuru hacmi istiyor. Yani bir gazın hacmini istiyor. Kuru demesinin sebebi bu suyun içinde olduğu için onu boş verelim. Normal hacmini istiyor yani. Standart durumlardaki kuru derken mesela 0 derece yani 273 Kelvin ve 0 1 atm ve 273 Kelvin'deki durumunu istiyor. Hacmi nasıl bulacağız? Hacmi şöyle bulacağız. Önce buradaki işlemimizi tamamlayalım. Daha sonra nasıl olduğunu göstereceğim. 1 mol hidrojen yani 1 mol gaz. 1 mol H2 tabii burası. 1 mol H2 gazı. 1 mol gazı, 1 mol gaz arkadaşlar standart durumlarda kuru dedi yani standart durumlarda 22,4 litre gelir. Bunu nereden bileceğim? Ezberleyeyim mi bunu? Hayır, ezberleme. Şimdi buraya yazalım. Bu hesaplamayı yaparsanız eğer 16,7 litre. 16,7 litre hacim burada birikti. Şimdi Şimdi hesabımıza bakalım arkadaşlar. Nasıl bunu yaptık? Bu hesabı nasıl yaptık? 1 mol gaz nasıl 22,4 litre gelir? Ona bakalım. Onu ezberlem ama şunu bil. PV eşittir nRT değil mi? Burası litre. Burası atmosfer. Litre hacim. Basınç atmosfer. Mol. N mol. R gaz sabiti arkadaşlar. Ve T sıcaklık. Sıcaklığımız normal şartlarda dediği için onu da yazacağız. Sıcaklık yazalım. T yazayım şimdi. Normal şartlarda dediği için mol kaç mol? 1 mol. R'si 0,082 çarpı 273 Kelvin arkadaşlar. Birimlerini de yazalım. Bunun birimi nedir? Litre atmosfer bölü mol Kelvin. Litre çarpı atmosfer bölü mol çarpı Kelvin. Bunun birimi Kelvin. Kelvinler götürdü. Bunun birimi mol. Moller götürdü. Sadece litre atmosfer var. İşte burada litre atmosferimiz burada. Normal şartlar dediği için 1 atmosfer burası da. Burası sadece litre kaldı. Eğer bu işlemi yaparsanız buradaki litrenin 22,4 geldiğini göreceksiniz. Yalnız eğer size başka bir durumlar verilirse, basıncı değiştirirse, işte sıcaklığı değiştirirse o zaman siz bunun kaç litre geldiğini artık bulabileceksiniz. Şimdi hemen oksijene geçiyorum. Oksijende 4 mol, oksijende 1 mol oksijen için 4 mol elektron vardı. Bu sefer burayı ne yapacağız? 1 mol oksijen, 4 mol elektron yazacağız. Aynı şeyleri. Arkadaşlar onun kısa olması için biraz çok uzadı. Buraya ben yazacağım. Buraya yazacağım. Bakın yine aynı yük. Coulomb. 1 mol elektron 96.500 coulomb. Yalnız bu olmayacak. Bunun yerine ne olacak? 1 mol oksijen, 1 mol oksijen gazı için 4 mol elektron kullanıyorum. Yukarıdaki denklemde gördük. İşte burada hepsi aynı. Sonra 1 mol oksijen, burası da oksijen olacak. 1 mol O2 için yine aynı litre gaz. Bunun da hesabını yaptığınız zaman buradan kaç litre oksijen gazı çıktığını göreceksiniz. Bunu ben hesaplamışım daha önce. 8,35 litre çıkmış arkadaşlar.
8,35 litre. Hesabımız açık. Bakın hepsi aynı. Sadece şurası değişti. Bir de burası 1 mol H2 değil de 1 mol O2 oldu. Şimdi bu sorumuz da bu kadar. Daha sonraki sorumuza geçelim. Bu sorumuzda kısaca ne yaptığımızı özetlersek, su üzerinden elektrik geçirerek elektrolize uğrattık. Elektrolize uğratmak hidrojen elektrolize uğratmak demek bu hidrojen bağlarını kopartmak demektir suyun. Suyun bağlarını kopartarak hidrojen ve oksijen açığa çıkmasını sağladık. Katotta hidrojen çıkıyordu, anotta oksijen. Her bir için kaç mol elektron gerektiğini buldum. Her bir mol için kaç coulomb enerjiye ihtiyacım olduğunu buldum. Ve buradan bana verilen coulomb değerini işte 10 saat ve 4 amperden hesaplayarak, Coulomb'un birimi nedir? Amper saniye. Onu da yazayım şuraya. Amper saniye. Amper çarpı saniye. Coulomb'un birimi. Yani akım çarpı zaman. Bu şekilde de kaç litre gazlardan çıkış yaptığımızı bulduk. Bu şekilde suyun elektrolizini analiz ettik arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bu kısa bir soru olacak. Bir elektrot üzerinde 2 gram gümüş biriktirmek için gerekli olan elektrik miktarını bulunuz. Yani yük miktarı arkadaşlar. Yük miktarını istiyor benden. Kaç coulomb? Bunu hızlı bir şekilde yapıyorum şimdi. Bu da son örneğimiz zaten. Gümüş 108 gram bölü mol. Bana ne vermiş? 2 gram gümüş vermiş. 2 gram gümüşüm var. Bu kaç mol eder? Onu bulayım. 2 gram gümüş. İşte burada 108'e 108 gram 1 mol. 1 mol gümüş 108 gram ediyormuş. 1 mol gümüş. Gramlar gitti. Sadece gümüşün mol miktarı kaldı. Şurası çarpı arkadaşlar. Buraya bir daha çarpı. Bu sefer ne yapacağım? İşte gümüşün yukarıda indirgenme olayını biliyordum. Yukarıda görmüştüm. Gümüşün indirgenmesi için 2 elektron lazımdı. Pardon, 1 elektron. Bakın gümüş burada. 1 elektron lazımdı. Bu katı tabii. Gümüş katısının oluşması için bir tane elektron lazımdı. Onu hemen aşağı inerek gösterelim. İşte burada. 1 mol elektron. 1 mol gümüş için 1 mol elektron. 1 mol elektron. Sonra 1 mol elektron. 1 mol gümüş. Mol gümüşler birbirini götürür. Çarpı.
Peki 1 mol elektron kaç coulomb? 96.500 coulomb. Bu şekilde bu işlemi de yaparsam kaç coulomb gerektiğini bulacağım. 1 mol elektron 96.500 coulomb. Bu Faraday tanımıydı hatırlarsanız. Buradan bu hesabı yaptığınız zaman 1790 coulomb. Yani 2 gram zaten çok az. 1790 coulombluk bir akım geçirdiğiniz zaman, pardon yük miktarı geçirdiğiniz zaman, yani akım çarpı saniye 2 gram gümüş biriktirdiğimizi görüyoruz. Bu dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle.